Douchebag.
Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Sky Wars oynuyoruz. Yanımda Samet var. Sa bir şeyler bundan sonra böyle yapacağım. Samet.
Efendim.
Samet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aslında pek hoş gelmedin ya.
Haklısın.
Kanal ortak. <laughs>
Kalbimi kırdın ha, biliyor musun şu an?
Senin kalbin taş gibi kırılmaz bebeğim.
Kırılmadı, çatladı ama.
Tamam, ileride kırarız.
Benim diamond yapmama gerek kalmadı. yedi yedi virgül yirmi beş şey vuruş şeyim var.
Ama
Sıkıntı yok.
demir kılıç mı çıktı?
Evet.
Şimdi şöyle. Aa, ben de diamond kılıç çıktı zaten. Tamamdır.
yedi mi vuruyor?
Aha.
Bende daha güçlüsü var istiyorsan benim.
Şöyle ki.
Bende daha güçlüsü var istiyorsan.
Şöyle tamam. Yok, gerek yok.
Sen bilirsin.
Neredeydin sen lan?
Yan yana mıydık ki biz?
Bana niye sıkıyorsun?
Ben sıkmıyorum ki. Ben aşağıdaydım. Şu kim? Pool GAMİNG. Oha, bana sıkmaya başladı. Vurdum. Aşağı indi, tamam.
Kim? Ha. Lan diğer ellerde hep bu taraftaydın ya. Şaşırdım bir an. Salak mı lan bu çocuk? Bana niye sıkıyor dedim.
Oha, adam vuruyor. Şerefsiz. Vurdum. Sen orada oyala. Öldüm lan yoksa?
Yok.
Ha, beni vuramaz. Of. Öldüm ya. Kim vurdu?
Yapma. Videoda niye ölüyorsun ya? Az önce birinci olmuştun. Sen benim Katniss'çımdın. Katniss'çımdın. Çımdın çımdın.
Kim vurdu?
Team'e karşı oynuyorum lan şu anda.
Pool Gaming.
Öldün mü?
Evet.
E senin olduğun yerden biri şey yapıyor. Ok sıkıyor.
Öldün mü?
Ölmeyeceğim.
Aha.
Direniyorum acılarına yine dünya. Yalanmış aşklarında. İnadına yaşıyorum ama sorma. Kıyamet ortasında. Tak tak.
Beni vur, onu vurma.
Tak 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 tak.
Beni vurun. Yapmayın, beni vurun. Şaka yaptım lan, Allah Allah. İstediğiniz yerden vurabilirsiniz. Sercan, ben Pool Deadpool'u izledim ha. Hep küfür mü ediyor Deadpool?
Aynen öyle bir şey.
Aslında film güzeldi ha.
Film güzel, bayağı güzel.
Adam iğrenç bir şeye dönüşüyor.
Aynen.
Öyle mi?
Canavar gibi adam oluyor.
He. Sonra karısını bulmaya çalışıyor. Yani karısından ayrıldıktan sonra tekrar onu şey yapmaya çalışıyor. Sonra da kadın kabul ediyor. Ne garip bir kadın ya.
O kostümün altında bir tek yüzüm değişmedi.
Evet. <laughs> Orası komik ya.
<laughs>
<laughs>
Süper penis.
Lan ölüyor.
Ben ölür müyüm? Ben. Ben on beş milyon.
Bak burada bir sürü güzel şeyler var.
Sen, sen on beş milyon milyar. Sen.
üç. üç kişi kaldı.
Oh şöyle. Şöyle yapacağız şimdi. Şunları at. Güç biri de at. Şöyle at. Şöyle at. Şöyle at. Şöyle at. Şöyle at. Şöyle at.
Pool GAMİNG.
Şöyle şöyle geri dönüm.
Adam sıyırdı.
Yine at. Yine at. Oo,
Beni vur, onu vurma. Beni vur, onu vurma.
Oo, dokuz yüz yetmiş beş vuruyor.
Oha. Kim? Sendeki silah mı?
Şey, bir tane yerde şey buldum.
He, bir ara bana da gelmişti. Çok iyi vuruyor lan onunla. Onunla birinci olmuştum ben.
Ha, alevli geldi. Sıçtığının habercisidir kardeşim bu.
Şu lavları atayım zaten, lav kullanmıyorum. Abi nereden vurdu bu?
Geliyor yavaştan.
Lavını yiyeyim.
Apple ya. Altın apple.
Tam gelirken söyle.
Tamam.
İki kişiler bunlar lan.
Geliyor geliyor. Sercan geliyor.
Aldım.
Geliyor. Tamam. Oha, ikinci hangi geldi? Öldü.
Abi ya açtım ya. Crafting açtım be.
Hadi be.
Crafting açmasaydım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ikinci partta. Bir önceki partta yanlışlıkla şey açtım, yoksa ona da fena rek çarpmıştım. Bir kere okladım galiba onu, bir kere ok değdi. Ondan sonra vurdum. Değdi mi değmedi mi tam hatırlamıyorum da. Değmişti değil mi?
Evet.
Yanımda sizin, tamam. Bu sefer şaşırmam. Acaba chestler ağacın içinde var mı yine? Sen bak, ben bakmayacağım.
Ha?
Ağacın içinde chest var mı? Sen bir baksana.
Bunda yok herhalde. Bunda bir bakayım. Bunda yok herhalde. İki tanesi dışarıda yok, bir tanesi içerideydi herhalde.
Valla şu adamla bir tane chest görüyorum ama. Yanındaki adamla.
Ben de bir tane görüyorum.
Neyse ya, direktmen aşağı banalım biz.
Yok yok.
Yok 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 yok, no no go. Go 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 go. O zaman en altta dört üç iki tane üç üç mal gibi konuştum ya.
<laughs> Oha, şimdiden acıkmışım lan. Resmen kazık yiyoruz.
Of, alttakileri açmak için kazma istiyor ya.
He. Aa, kazmayı almamış.
Aa, aldım ben de bir tanesini. Var değecek bir şeyler de verseniz de. O kadar uğraşıyorum falan, girdiği şeye bak.
Aynen ya.
Sabır bir iki sabır sabır bir iki. Aa, yeni taktik buldum. Chest sıfır içindekilerin hepsi dökülsün.
He, öyle.
<laughs> Onu ben unuttum.
Adamlar genellikle adamlar öyle yapıyor.
Aklıma gelmedi. Alev, güç, alev, tamam. Sana doğru geleyim mi diyeceğim de arkamdaki adama bakmam lazım. Arkamdaki adam bana bakmıyor. Premium hesap olsaydı işte.
Kim o? Benim ben.
Ha. Zaten yayla vuruyordu.
Elimde kartopu verme. Zor durumda bırakma beni. Adam var, hadi dalıyoruz. Benim şey yok ha. Kılıç yok. Önden sen git.
Dur dur dur. Ben gidiyormuş gibi yapıyorum. Tamam. Hatta sen gidiyormuş gibi yap. Ben buradan direktmen fake atacağım ona.
Çıkıyor.
<laughs> Yandı.
Ölmedi.
Golden Apple yemek haram. Haram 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 öldü.
Kılıç ver bana, kılıç.
Haram mal yiyor ya, terbiyesiz.
Kim?
Adam Golden Apple yemek haram.
Çok ayıp ya. Ben bile günde üç defa yerim.
Günah. Günah. Ya boşuna günaha girdin ya. Terbiyesiz ya. Ne kadar günahkar bir adam ya.
Ne kadar günahkar bir adammış. Kılıç yok mu ya bunun?
Kılıç yok mu sende?
Yok. Şey var. beş yirmi beşlik vuran bir tane.
Attım bak. Düşüne beni de aldın sanıyorum.
Oo. Kılıcım yok dedim ya.
Yok, ben orada aldın sandım.
Vardı da mal gibi olanlar. Yayım da var ya benim. Hadi ya, adam yaylayalım biraz. Ya neden böyle yapıyorsun?
Hoppa, adam düştü.
Oğlum beni bekleyin ha. Hangi ara gittin o kadar yolu?
<laughs> Her yerde yol var ki adamın peşine gidiyordum.
Deniz şansı ne ya?
Ya balık, oha. Kim sıktı lan?
Balık tutarken mi işe yarıyor?
Evet. Kim sıktı lan acaba onu?
Samet gelsin o zaman seni balık gibi tutacağım.
Adam var adam, oklayak ikimiz de.
Nerede lan adam <laughs> görsek oklarız.
Vuramıyorum ki adamı, çok hareketli.
Tamam. Hangisi alev hangisi şey ona baktık.
Kaç kaç.
Ben yavaştan gitmeye çalışacağım oraya doğru.
Adam bak, bekle dur.
Dur şöyle yapayım. Ondan sonra şu lav yerine su alayım.
Şimdilik çıkmıyor.
Ta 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 ki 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 uç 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 uç.
Ya, bu. Aa ben okla vuruyormuşum lan adama, haberim yok. Oha kim vuruyor lan?
Of, son anda Golden Apple yedim ben valla.
Benim canım vardı. Da nereden vurdular lan?
Şurada vurdu. Yandan geldi ok çünkü.
Bakamıyorum ki ben de.
Sen bir baksana. Ben şimdi düşer ölürüm ölürüm.
Şimdilik bir şey yok. Aa dur dur iş.
Allah'ım. Lan çarpılmış gibi hissediyorum, bir anda söyleme.
Şurada şu.
Golden Apple israfı.
Hangi adam gibi çıksana lan. Nerede ya, gözükmüyor bende bu.
Bende de gözükmüyor ki.
Sıkıyorum mal gibi.
Ha, ismi şimdi gözüktü.
Oha sıktı vurdu beni. O herhalde o bizde gözük, biz onda gözüküyoruz ya. Vuramaz çünkü kardeşim. Vuramaz. İmkansız.
Ya gözüküyoruz ya da hile adam.
Şimdi beni vurur buradan, dur. Gözükmüyor hala bende.
Tamam.
Şimdi gözük.
Sakin ol.
Vurdum herhalde, yok.
Ben güçle vuruyorum, sen şeyle vur.
Lag var ya.
Gözüm.
Çıkmıyor ki adam.
Aa ismi var şurada bir yerde. Çıktığı zaman hemen geri çekil. Ben söylerim çıktığı zaman.
Geri çekilmeye gerek yok ya. Zaten Golden Apple falan var bende. Ortaya gidersek devamı kolay.
Yo yo adam hani sen şu yanları yapmadın. Aa çıktı çıktı, hemen gel buraya.
Hoppa.
Beni vurdu. Vur oğlum vur. Oba. Oğlum ne çabuk bitiyor ya. Yanımıza gelse şey koyardım. Zehir var bende. Ya oğlum ben niye vuramıyorum bu adamı ya?
Allah Allah. Lan bana sıktın ya.
<laughs>
Bana sıktın ya.
Oğlum önüme niye geçiyorsun?
Abi ya. Ay iki kalp canım kalmıştı zaten.
<laughs> Oğlum nereden bilecektim sandın? Önüme geçti.
Ya bana sıkıyor ya. <laughs>
<laughs> Lan tam sıktı bu.
Hadi al bari. Adam al.
Almaya çalışacağız.
Ortaya gitmeye çalış.
Ya alırız ya. Oha adam beni.
<laughs> Bok alırsın.
<laughs> Adam da beni alıyor ama. Lan hadi. Apple'ım yok.
Adama bakak bakalım.
Wow.
O adam seni alır.
Niye çok mu güçlü?
Hmm.
Wow, oraya gitti. Hadi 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 hadi.
Hadi hadi içeri girdi, içeri girdi. Çıktı çık çıkmadı. Çıkıyor. Çıktı.
Ben hiç yapamadım ya. Aa, aklıma bir plan geldi. Ama hangi plan?
Oyunun sesini kıssana biraz. Bana geliyor.
Kısık zaten. Şimdi.
Tamam. O zaman bilgisayarda sesi fazla açmışım. Oo. Adam da seni görmüyordu herhalde, oraya geldi.
Donum alamıyorum adamı. Yeter lan. Yeter.
Fake at, öbür taraftan sık.
Bekle canım var. Oha gördü lan. Ha vurdum. Aa abo. Yanmayın lan.
Sen geriye doğru çekilsen adam sana doğru gelsin. Sen kılıç değilsin çünkü. Samet.
Ha.
Kılıç değilsin diyorum. Geriye doğru çekil.
Ha.
Adam sana doğru gelirse ben söylerim.
Okum bitti.
O zaman işte geriye doğru çekil.
Tamam bekliyorum.
Orada shift bas. Seni bekliyor.
Beklesin, ben gelmeyeceğim yani.
Geliyor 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 dur. Çık öbür tarafa gel. Öbür tarafa gel. Shift bas lan, shift bas, shift bas ya.
Ya oğlum ne bileyim ben çıkamadım bir anda.
Adam gördü seni.
Bir daha aşağı, aşağı inmiş gibi yapayım.
Dur. Çıkarken shift bas. Geliyor geliyor geliyor, shift bas. Shift bas, adamı ok at. Adamı ok at. Adamı ok at. Adamı ok at. Hadi be, güzeldi de.
Oğlum adam çok hareketli ya.
Yolu tamamlamaya çalış.
Vurur bu şerefsiz.
Okum bitmiş tane.
Aldım şunu.
Yanıyor yanıyor şu anda, çıkamaz. Yolu ya tamamlamaya çalış. Yolu tamamlamaya çalış.
Oğlum ha. Dur az kaldı.
Girdi içeriye, sıkma. Sağdan da çıkabilir, soldan da çıkabilir.
Ben de Ender incisi olsaydı.
Sağdan çıktı. Oku gerdirdi. Adamsın.
O da adam. <laughs> Hadi ya. Oha ikiyi de attı. Yavaş lan yavaş. Hadi lan yiyecek bir şey yok. Heh, tamam.
Çıkma çıkma çıkma. Shift bas oradan. Çıkma.
Çıkmıyorum zaten.
Adam gelirken söyleyeceğim.
Aşağı indim bilmiyor ki adam, ben iş yapmaz.
Seni arıyor. Fake atacağım sanıyor. Geliyor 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 geliyor. Dur gel çık. Shift basarak çık. Shift basarak çık.
Vurdum. İşlemedi lan.
İçinden geçti.
Oha nasıl geçti? Canı kaç acaba?
Görebilsem.
Vurdum.
O da seni vurdu. Yine shift bas. Yine shift taktiği. Shift taktiği. Shift.
Aşağı inmiş gibi yapayım.
Geliyor geliyor geliyor. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Okla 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 okla.
Oha hangi ara? Aa, okum yok.
Aha sıçtık. Shift bas o zaman.
Sıçtık.
Taktik yapacağım. Taktik yapacağım. Full taktik. Videoyu iki saat yaptım ya. <laughs> Allah'ım ya.
Oğlum çok zor, ben ne yapayım? Oha nereden sıkıyor lan bu?
Görünüyorsun ki adamdan sen. Bazen. Bir milim hareket etsen görüneceğim. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Ar- geldi geldi geldi. Arka taraftan, arka taraftan geldi.
Ah be.
Dediklerimi yapabilseydim çok güzel olacaktı ama ben bir videonun süresine bakayım.
Oğlum.
Maşallah Sky Wars videosu iki elde on beş dakika oldu. Neyse bir part daha oynayalım.
Çok zor. Çok.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki yerde Samet bayağı coşturmaya çalıştı ama bir şey <laughs> beceremedi.
Benim suçum yok. Benim suçum. Benim suçum yok ki. Niye kırdın?
Bir de becerebilseydim.
Benim suçum yok dedim o kadar. Oğlum adam çok hareketliydi. Ben ne yapayım?
Sen de hareketli olacaksın kardeşim.
Çok. Ben her zaman hareketliyim.
Aynen, enerjik olacaksın. Patlayacaksın.
Öleceğim şimdi.
Fazla gaza getirmeyin değil mi?
Yani. Bunu yanlış o. Suyun altına apple tamam.
Tamam, bana elmas kılıç çıktı.
Ama çıkmadı. Kazmam yok ya. Bunun ha varmış tamam. Yağ çıktı bana.
Sen ne taraftaydın?
Bir dakika.
Uçurdum, bay bay.
Aşağı düştüm, o ne ya?
Oh çuvalı gibi.
Nasıl düştüm lan ben aşağı? Oğlum içerideydim ben ya.
Aldım diğerini de.
Ha gördüm.
Alevi de al şuraya. Şunu at.
Nasıl düştüm ben ya?
Ben de bilmiyorum nasıl nasıl düştün. Nasıl düşersin ya?
Ben şurayı diamondları kırıyordum.
Nasıl düşersin?
Diamondları.
Ha.
Kırdım. Diamond almaya gittim. Tlak aşağı düştüm. Biri var evet. Öldürürsün kılıçla. Şey basacak. Şey bas, çıkma ha. Elinde lav var. Bekliyor. Diğer tarafı kırıyor. Sercan lav bastı. Sercan lav bastı. İki tarafta var. Shift'e bas. Shift'e bas. Öldü zannet. Oradan geliyor, arka yukarıdan geliyor Sercan. Lan tam yanında. Lan oğlum deli, ne diyorum ben? Alırsın alırsın alırsın.
Hadi be, hadi, hadi be, hadi be ya.
Altı. Oğlum bugün ne oluyor lan bize?
Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir şey diyor musun?
Hayır demiyorum.
Bay bay.